Evet arkadaşlar merhaba. Yeni bir video. Bu sefer sesli. Elimden geldiği kadar konuşmaya çalışacağım bu videoda. Bakalım. Yine Darius oynuyoruz. Karşımızda bu sefer Morde var. Aslında zor matchup. Yani Morde bence çok güçlü Darius'a karşı. Tabii belli bir yerden sonra. Ama matchup'ın belli başlı trikleri var. Size onlardan bahsedeceğim. <clears throat>
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Kurtlar kapına dayandı.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Böyle oyun sesini kısalım da benimkini bastırmasın fazla.
Minyonlar harekete geçti.
Çalıya gireceğim.
Şiddet bütün hayatları yeniden işleyecek.
Yani anlık karar verdim. Buradaysa hoş olmaz adam. İyi bari burada değilmiş. Bu arada çalıya girerken bakın. Şu sağ klik attığımda yeşil oluyor mesela. Mesela bak şu an X'e basıyorum.
Kralın ölümü benim elimden olacak.
Kırmızı oluyor yani. Bu da şuradan ayarlanıyor. Oyuncu saldırı hareket tıklaması. Ona bastığınız zaman en yakındaki hedefe vuruyor otomatik olarak. O bayağı iyi bir şey yani. Şu an koridora sokmayacağım bu arada bu adamı.
Özgürlüğü vahşette bulacaksın.
Çok kötü yaptı bence. Orada kendisi için çok kötü yaptı yani. Burada minyon almamın çok bir önemi yok.
Kelleni tahtından indireceğim.
Burada bunun flash'ı yok. Öldü.
İmparatorluğun iti. Kız korksun bizden.
T P atabilir. Şu an attı.
Dünya kaosa kucak açacak.
Bakın şöyle şuraya totem atmam lazım ama.
Gerçek kahramanların sofrası kral kemikleriyle doludur.
Bak bunu çoğu oyuncu beklemez. Çünkü wave bayağı yüklüydü. Yani bayağı pushladım. Bu wave'i itmek isteyecektir muhtemelen. Ben de base atmış gibi yapıp burada bekleyeceğim. Adamın flash'ı da yok. Şöyle gözükmeden bir arka çalıya geçebilirsem.
Bir rakip katledildi.
Güzel, level üçte oldum. <clears throat> Ama adam da üç oldu. Onu şu an buraya pushlamaya çalışır diye düşünüyorum muhtemelen. Şaka gibi adam.
Bu barış zindanından kaçmalıyız. Zorbalar alaşağı olacak.
Bir rakip katledildi.
Bunu dodge'lamak zorundaydım bu arada, onu söyleyeyim ya.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
Orada base atabilirim.
Birinin daha kellesini aldı.
Ya koridor iyi kalmayacak ama şu an yani talonu görmedim. Yani map'e bakmadım. Botta da olabilir açıkçası ama savaş esnasında map'e bakamadım. Ama kill vermek istemiyorum yani, onu söyleyeyim.
Bu savaş kurtların pençesinde.
Şunu şöyle yapalım, tamam. Direkt çıkıyorum. üç yüz gold'u bırakacağım cebimde. Yani fena da kalmadı mı diyeceğim de. Yani alacağım ilk item bu arada bu. Yani sihir içen. Mav. Morde'ye karşı bayağı iyi oluyor. Çünkü Mav'ın verdiği kalkan o patlayınca A D'ye göre patlıyor.
Kurtlar korku kokusunu iyi tanır ve asiller buram buram kokuyor.
Darius da beş kanama yapınca inanılmaz seviyelere çıkıyor patlama shield'ı. Burada bayağı dövebiliriz.
İşte bu isyan.
Özellikle bak oto atmadan yürüyorum ki auto W'yu elimden çıkartabileyim diye. Ölmüş olabilir bu arada.
Tahtın ötesinde sonsuz çatışma uzanıyor.
Bir rakip katledildi. İki de
Orası bayağı iyi oldu. Kata gelse de şu an bir şey yapamaz.
Takımından biri katledildi.
Adam dört level gözüküyor yani.
Ben zorbaların fermanına boyun eğmem.
Plate alıp base atacağım. Çok da zorlamanın anlamı yok.
Ben gitsem bile kurtlar avın peşini bırakmıyor.
Hayır.
Takımından biri katledildi.
Güzel, soğukkanlı olduk.
Bir rakip katledildi.
Şu rezil kral muhafızlarını dümdüz edelim.
Base'imizi atabildik. Aslında botu bitirsem fena değildi ama bu itemi almak istiyorum ya. Aynen, muhtemelen bot bitebilirdi. Çünkü adamın gücü bize uzun bir süre yetmeyecek. Çok geri düşürdük adamı. Ve şuraya bir level'da Talon'u kovalaması falan. Pardon, bizim Kayn'i kovalaması onu çok geri düşürdü.
Ben zorbaları yok edip krallıklarını ateşe boğmak için dünyaya geldim.
Şurada şu kalan minyonları şurada tutacağım. Güzel. Bunun sayesinde diye Ha, adam midde.
Uluyan sesim savaş ve ölüm getiriyor.
Buraya pushlayacağım ya, adam midde.
Seriye bağladı.
Kan kokuyor.
Şurada bir dövmeyi planlıyorum adamı. Yetişebilirsem tabii ki de.
Devrimin şiddeti.
Ama yetişemeyeceğim. Araba ve ev gelmiş.
Özgürlük, anarşi, istediğin adı koy.
Burada kuleye vuracağım vurabildiğim kadar. Talon'la birlikte bana çok bir şey yapamazlar diye düşünüyorum. üç kişi gelmedikleri sürece. Ama o riski alacağım şu an burada.
Kaçamazsın. Ben kurtarıcı değilim. Ben celladım. Kargaşa.
Seriye bağladı.
Öldü o da.
İki de iki.
Çok basit bir şekilde.
Herkesin seçim hakkı vardır. Ve sen ölmeyi seçtin.
Ya beni ultiye aldığında aslında Talon'a baitlediğini biliyordum. Çünkü beni kesme şansı yok. Muhtemelen biraz canımı azaltıp Talon'la birlikte kesebileceğini düşündüm.
Sürüneceksin.
Ama beklemediği şey ya da düşünmediği şey beş kanama bir şekilde çıkıp altı level Talon'a tek attım. Ya Talon'un bu level'lardaki pek şeyi yok yani, direnci yok.
İçindeki canavara hükmet ve ona dönüş.
Bir rakip katledildi.
Bu oyun aslında Merkür almama gerek yok ama
Düşmanımız zayıf. İşlerini hemen bitirelim.
Aman vermiyor.
yine de alacağım.
Aslında hiç gerek yok ya. Şu burada durabilir. Buradan bir atiklik bile gidebiliriz yani.
Bana cazip gelen taht değil, tahtı baltamla parçalamak.
Şöyle bir şey yapabilirim.
Bir imparatorluğun sonuna tanık ol.
Adam şu an çok çaresiz. Burada koridorda fazla duramayacağı için roam atmayı deneyecek.
Kaç korkak!
Yani mid'e falan gidebilir. Hatta şu an bota bile gidebilir. O kadar kötü durumda yani adam. Ya da şuraya gizlice girip X P almayı deneyebilir.
Zaaflarından faydalanacağım.
Bu wave'i istediğim kadar burada tutabilirim ama pushlamak istiyorum. Orman dönüyor olabilir.
Suyun kraliyet kanına susadı.
Aslında her şey olabilir şu an ama kule altında bekliyorum. O da bir şey tabii. Şuraya bir yardım edelim. Süper attım.
Demasya bir hastalık. Ben de çaresiyim.
Şu an yürümeyeceğim. Adam hepsini tek başına dövdü vallahi, helal olsun.
Savaş yaklaşıyor.
Yani
Güzel ve sonu gelmez savaş.
sırf şu minyonu almak için öldü, araba minyonu. Ve alamadı da zaten. Talon burayı deneyecektir.
Bir rakip katledildi.
Ama bir şey yapamayacak.
Dünyayı kendi zayıflığımdan kurtaracağım.
Ata da midde iki kişi gelemeyeceğine göre bana. Morde bota T P atmış.
Savaş açlığı içimi kemiriyor.
Hmm, çok hız kesenlik bir şey yok ya bu maç.
Kargaşa çağına
Biraz A D yükleyeceğim. Üçlü alacağım direkt. Ya ben şu an aslında bota gitmem çok mantıklı. Ama topa gidip şu kuleyi de istiyorum. Morde hazır trollüyorken. Botum da kazanıyor aslında trollemezlerse şu an. Aynen öyle. Süper.
Demasya kan denizinde boğulacak.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Seriye
Okunu aldım bir kere.
ikide iki.
Bütün krallar ölür ama bazıları daha çabuk can verir.
Bu adam yedi level.
Seninle aramda sadece dil alışır.
Yani ulti atmayacaktım da aradaki mesafeyi kapatamadım.
Zayıflığa tahammülüm yok.
O yüzden mecbur attım.
Barış zayıfları kayırır.
Beni kovalayacak mı acaba?
Döndüğünde tahtından indirecek bir kral bulsam iyi olur.
Şuradan izliyorum. Kötü oynadım buraya ya. Flash'ımı ghost'umu vermesem iyiydi yani.
Şu minik kuzuları çayırlara çıkarma vakti. Hükümdarlar kayıtsız, gevşek olur. Oysa kurtlar her zaman aç.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şu an
Kendini aştı.
ben hiç görmedim var ya.
Zavallıyla kralı, avla avcıyı
O adam öldü.
Takımından biri katledildi.
birbirinden ayırır.
Hala oynuyorlar şaka gibi. İşte ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Rakan, aslanları yuvalarında katlet.
Yine totem atacağım buraya. Bu sefer istiyorum bu kule.
Sen seçimini yaptın. İlahlarla krallara tahammül ettiğim yeter.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kral için kan. İşte bu isyan.
Destan yazdı.
Yok edildi.
Dengeli bayağı.
Ezip geçiyor.
Bayılıyorum ya bu hero'ya, bakar mısın? Şunlar yani elli farm var adam bak. Ya ben de trolledim tabi. Şu an o kadar fed olmanın verdiği şeyle ama
Bir rakip katledildi.
Bu savaş kurtların de.
Topa gitmeyeceğim artık ya. Hiçbir şekilde.
Kendini aştı.
Şu burayı full banlıyorum. Sırf bizim adam gösterdi diye banlamadım.
Kralları susturup ilahları katledeceğim. Dünya kaosa teslim olacak.
Bence broken. Bakalım yakalayabileceğiz mi burada Talon'u?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Saçmalığı gören var mı peki? O adamı eyle tuttum bu arada. Bug olduğu için kesemedim yani.
Bir rakibi katletti.
Güçlüler yükselecek.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kuleye vuralım, illaki geleceklerdir tekrardan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Basiretsiz krallığın bir sembolü daha.
Öldü.
İkide iki.
Baltam biçmeye doymuyor.
Ne kötü attık Ghost'u falan.
Takımın bir inhibitörü havaya
Benim daha yapabileceğim hiçbir şey yok oraya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zavallı. Şu rezil kral
Yani
Takımın bir inhibitörü
muhafızlarını dümdüz
oyun bitti gözüyle baktığım
havaya
edelim.
için aldım bu itemi yani hiçbir amacı yok şu an. Ve param <laughs> yettiği için aldım yani.
Destan yazdı. İkide iki.
Eski düzeni yerle bir edecek ve şiddeti bastırmasını engelleyeceğim.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
üç inhi açık. Bitiyor olması lazım oyunun. Top pushlayayım abi.
Bu savaş daha yeni başlıyor. Kontrol denen Aldatmacayı reddediyorum. Yaralı. Düşmanımız geçti gitti.
Ebesinin amına kadar çekecek tabii ki de beni. Ve şurayı hala tutuyor olmaları komedi ya. Bırakmaları lazım yani oyun bitmesi için.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Bunu da bunu yapalım işte. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler şimdiden. Easy, eforsuz.